Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar bu benim kaçıncı videom onu henüz bilmiyorum. Abone olursanız, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar ilk önce Minecraft 1.5.2 indireceğim ben. 32 bit benimkisi işletim sistemi. Onun için buraya Minecraft 1.5.2 full resimli anlatım indir yazıyoruz. Arkadaşlar bu arada da yandan Counter Strike Source'un sesi geliyorsa çok pardon. Kardeşim oynuyor da. Arkadaşlar en üsttekine tıklıyoruz. Kurulumu, full resimli anlatım. Tıklıyoruz. Zaten bir saniyede iniyor. Aşağı iniyoruz, aşağı iniyoruz. Bak burada da gösteriyor 1.5, yani 1.5.2. Ve buradan indir butonuna tıklıyoruz. İndire tıkladık. Gördüğünüz gibi indi Minecraft'ımız. Açıyoruz. Ama o şimdilik açılmayacak. Neden? Çünkü Java'mız yok. Bak gördüğünüz gibi hata verecek. Java. Arkadaşlar buradan Java indir yazıyoruz. Java indir. Benim işletim sistemim düşük. Arkadaşlar Java indir gezginler yazıyoruz. Arkadaşlar. Burada bilgisayarınız 32 bitse 32 biti, 64 bitse 64 biti seçiyorsunuz. Ben sizin için yine de indireceğim arkadaşlar. Sizin için her şeyi yaparım ben. Sağ tık yapıyorsunuz arkadaşlar. Özellikler diyorsunuz. Buradan 32 bit, 64 bit yapabilirim ama yapmayacağım. 3 GB RAM. Tamam. Arkadaşlar benimkisi 32 bitmiş. Baktık ya buna tıklarsınız ya da buna. Ben bunun üstüne tıklayacağım. Ve buraya gelecek o şimdi. Geldi. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buraya geldi. Aha. Buraya. Arkadaşlar ben boşuna beklememek için videoyu durduracağım. Geleceğe devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar indi Java'mız. Devam ediyoruz videoya kaldığımız yerden. Gördüğünüz gibi Java burada, tıklıyoruz. Yes. Ve arkadaşlar şimdi gelmesini bekliyorum Java'nın.
Arkadaşlar, ben Java gelince videoyu devam ettireceğim. Şimdi durduruyorum videoyu. Arkadaşlar, Java geldi. Şimdi install diyoruz. Burası oluyor böyle. Arkadaşlar, bir de daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız tabii ki de abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Bir de videolar tek 10 dakika gelecek. Arkadaşlar, burada ben videoyu durdururdum da şimdi durdurmuyorum. Şimdi yalan söylüyorsunuz filan demeyin diye. Minnacık bir şey kaldı. Close diyoruz buradan. Şimdi o bize, ben Google Chrome'u tercih ettiğim için. Arkadaşlar, şimdi ise Minecraft'ınızı açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir sorun vermeden buraya nickname'inizi, yani username adınızı Muhammed 50 Muhammed 52 koyuyorum ben. Enter game diyoruz. Yani giriş yap. Arkadaşlar, ben burada durduruyorum. Bu dolsun, devam ettireceğim zaten. Arkadaşlar, geliyor zaten dolduktan sonra doldu. Buradan böyle Office, Video Settings. Buradan tam ekran yapıp da oynayabilirsiniz ama size gözükmüyordu şimdi. Şimdi şey yapıyorum. Buradan hemen Türkçe yapıyorum onu. Dur direkt ya Muhammed. Türkçe TR'yi seçiyorum. Yani Türkçe.
Ayarlar. Kasma sorunu çıkartayım. Yumuşak ışıklandırma. Off. Parçacıklar en az. Kasma sorununu gidertiyor arkadaşlar bunlar. Kısa. Performans. Güç tasarruf. Sarsılmayı göster. Açık. Geçmiş OpenGL açık. Bulutlar kapalı. Sunucu dokuları kapalı. Bu da kapalı.
Ben sana göstereyim istersen. Benim oyunum öyle.
Yok. Tam göster bakayım. Arkadaşlar Serap bana şimdi Minecraft'tan gösterecek.
İngiliz Türkçe göstereyim.
Video setting. Tam hızlı yap bak. Çok az kaldı. 6 dakika. Yani Türkçe TR. Ayarlar.
Grafikler hızlı.
Grafikler hızlı mı? Arkadaşlar siz de benim yaptıklarımı yapın. Grafikler hızlı, yumuşak.
Yumuşak ışıklandırma maksimum.
Tamam, maksimum.
3D görüntü kapalı.
Kullanıcı ayarı otomatik.
Evet, parlaklıklar karamsar ama isterseniz bunu yapabilirsiniz.
3. Parçacıkları en az yap. Parçacıkları en az.
Parçacıklar en az. Tam ekran açık, zaten kapalı, siz istediğiniz gibi yapın. Görüş mesafesi uzak.
Görüş mesafe. Uzak.
Performans dengeli. Sarsılmayı göster açık. Gelişmiş OpenGL açık.
Açık olacak.
Bulutlar kapalı. Sunucu dokuları açık.
VS'yi
VSN'ye etkin açık.
bu da açık.
Arkadaşlar bir de ben şöyle yapıyorum. İngilizce yaptım oyunu. Onun için ben de Türkçe'de birazcık kaçırdı. Siz de deneyebilirsiniz.
Arkadaşlar burada videoyu bitirmek zorundayım. Beğenirseniz veya abone olursanız beni çok mutlu ederseniz, daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız tabii ki de like. Ve arkadaşlar bye bye.